İsveç'in başkenti Stockholm gün geçmiyor ki yeni bir kültürel zenginliğe sahne olmasın. İsveçliler her türlü kültürden ve milletten üstün maharetleri sokaklarında ağırlıyor.
Stockholmler artık kapılarını çalıp kendi çizdikleri resimleri, el yapımı eşyaları, eserleri satmak isteyen özellikle Polonyalı, Romanyalı ve Bulgar sanatçıları sokaklarını görmeye alışmış durumdalar. Bu sanatkarların birçoğu ise hüner sergileme işini meydanlara taşıyor. Stockholm'in en işlek yerlerinden olan Drottninggatan Caddesi'nde bir Moldovyalı karikatüristi belli bir ücret karşılığında insanların birbirinden komik karikatürlerini çizerken görmek mümkün. Hemen arkasında da bir Polonyalı akrobat grubunun kule yapmış ateş çubuklarını çevirdiklerine şahit olabilirsiniz. Gösteri sonrasında seyirciler gönüllerinden kopan bahşişi sanatçıların kumbarasına atıyor. Ayaküstü masajcılar da Stockholm sokaklarının yine gözdelerinden. Enerji masajı denen işlemin on dakikası yüz İsveç kronu. Biraz daha yürüyüp de meclisin önündeki Mynttorget meydanına geldiğinizde ise daha farklı maharetlerle karşılaşıyorsunuz. Elinden hiçbir şey gelmese bile bir delikanlı kendisini altın rengine boyayarak pandomim sanatıyla bir sarhoşun halini sergileyerek ekmeğini çıkarmaya çalışıyor. Bu sanatçının hemen yanında da sanatına ve bileğine güvenen iki konservatuar öğrencisi bayan da klasik müzik icra ediyor. Birbirinden zor ama estetik parçaları kemanları ve kontrbaslarıyla sunan bu ikili de sanatlarının karşılığında ödenen bahşişleri fazlasıyla hak ediyor. Daha olmadığı ilginç ve tarihi kıyafetlerle bir sokak piyesi oynayarak ben de varım demek de mümkün. Uzun lafın kısası Stockholm meydanları her maharet ehline açık ve her kendine güvenen kabiliyet sahibine hodri meydan diyebiliyor. Sadece biraz medeni cesaret.